düzenine karşı önce telefonlarınızı çıkarın hepinizi canlı yayına davet ediyorum telefonlardan önce telefonlardan yedi yıl önce bu belediyeyi bir Karadeniz Uşağı aldı beğenmedi Tayip Bey bir daha yarışacağız dedi. 13 bin farklı almıştı. Iptal ettirdi. 1 milyon fark aldı bu sefer. <laughs> bu Karadeniz uşağı aradan 5 sene geçti. Bir daha aldı belediyeyi. Baktı ki sandıkta yenemiyor mahkemede yenmeye kalktı. Şimdi ben size, ben size Nazım Hikmet'in büyük ustanın Kuvayi Milliye Destanı'nda Karadeniz uşaklarını nasıl tanımladığını anlatayım. Şöyle diyor büyük usta, dümende ve baş hattında uzun eğri burunlu insanlar vardı ki onlar konuşmayı şevhetle seven insanlardı ki sırtı lacivert hamsilerin ve mısır ekmeğinin zaferi için hiçbir şeyden hiçbir şey beklemeksizin bir şarkı söyler gibi ölebilirdiler diyor. <laughs> Cumhuriyet savcısı yazar ya Aslında bir meslek grubuna daha çok yakışır bu Cumhuriyetin savcısı doğrudur Ama Cumhuriyetin öğretmeni Ben Cumhuriyetin öğretmeni olarak buradayım Atatürk diyor ki Kurtuluş Savaşı'ndan sonra Asıl savaş şimdi başlıyor Cehaletle savaş diyor, cehaletle savaş. Onun için buradayım. Bu ülkenin üç büyük sorunu vardır. Birisi cehalet, öbürü ihanet, öbürü adalettir. Bu üçüdür. Şimdi gençler, evlatlarım, öğrencilerim size sesleniyorum. Demokratik hakkınızı sonuna kadar kullanın. Direnin, yürüyün, slogan atın, şarkı söyleyin, protesto edin. Ama kaldırım taşlarını sökmeyin. Şiddet uygulamayın. Maskeye gerek yok. Sizin yüzünüz kara değil ki. Yüzü kara olanlar maske taksın. Sizin yüzünüz ak. Sizin yüzünüz ak. Onların adı ak. Adının ak olması önemli değil. Alnının ak olması önemli. Alnının. Sizi mizah yapmaya davet ediyorum. Bunlarla makara yapmaya davet ediyorum. Polisler, sevgili kardeşlerim, jandarmalar, size sesleniyorum. Ya arkadaşlar, arkadaşlar, bakın orada sopayla vuruşan birisi emin olun ki onu oraya Tayip göndermiştir. Emin olun. Bakın eğer birisi provoke ediyorsa orada provoke ediyorsa bilin ki o mitin işidir işidir, AKP'nin işidir. <laughs> Sevgili kardeşlerim, öğrencilerim, evlatlarım, bakın polislere, jandarmaya sesleniyorum. Ya arkadaşlar, polis kardeşlerim, sizin evladınız yok mu? Sizin çocuklarınız başka şehirlerde okumuyor mu? Utanmıyor musunuz onlara öyle gaz sıkmaya? Polis kardeşlerim, siz Erdoğan'ın polisi değilsiniz. Devletin polisisiniz, devletin. Biz sizin yanınızdayız. Ama kusura bakmayın. Van'dan giriyor Afgan. Çanakkale'ye kadar geliyor. Sınırlarımız Kevgir'e dönmüş. Türkiye'nin sınırları Kevgir'e dönmüş. Yol geçen hanına dönmüş. Bunları kimse konuşmuyor. Ama gariban çocuklara gelip burada onları jopluyorsunuz. <laughs> Eğer çok gaz meraklısıysanız, çok jop meraklısıysanız yasa dışı kaçakları yakalayın. Teröristleri yakalayın. Biz bugün burada Biz bugün burada gençlerimizle sohbet etmeye geldik. Gönlünde kardeşlik duygusunu paylaşanlara, tohumu çiçeğe dönüştürenlere, çocuğuna harçlık veremeyen babalara, İstanbul'da yaşayıp da denizi görmeyen çocuklara selam vermeye geldik hep birlikte. Sırlı elleriyle üretim yapanlara, gece yatağına aç giren çocuklara merhaba demeye, onların derdine derman olmaya geldik. Biz bugün buraya boyun eğmeyenlere, dik duranlara itaat değil itiraz edenlere selam vermeye geldik. Şehitlerin bayrağını devralanlara geldik. Alın teri dökeyip Alın teri döküp çocuğuna mama alan babaları selamlamaya geldik. Biz bugün buraya haram yemeyenlerle dertleşmeye geldik. Biz bugün buraya horlanan, şiddet gören, sokakta öldürülen kadınlarımızı selamlamaya geldik. Biz bu meydanda toplananlar biz susmayanlarız. Biz direnenleriz. Biz eğilmeyen başız. Biz susmayan diliz. Biz hepimiz biz bükülmeyen bireyiz. Biz hepimiz Ekrem İmamoğlu'yuz. Biz gücümüzü Anadolu'nun bu toprakların en büyük devrimcisi Gazi Mustafa Kemal'in bir çift mavi gözünden alıyoruz. Biz isyanı biliriz. Biz isyanı Şeyh Bedrettin'den öğrendik. Biz kula kulluk yapmamayı Pir Sultan'dan öğrendik. Bir olmayı, iri olmayı Hacı Bektaşi Veli'den öğrendik. Biz Aşkı Yunus Emre'den Sevdalanmayı Nazım Hikmet'ten öğrendik Vatan demeyi Namık Kemal'den Korkma demeyi Mehmet Akif'ten öğrendik Biz Biz sizleri buraya selamlarken Yedi tepeli şehrimin Yedi renkli insanlarına Ayasofya'sına Süleymaniye'sine Taksim'deki işçilerine Gezi'deki direnişçilerine selam göndermeye geldik hep birlikte. Biz buradan İstanbul'u bizim yapan parti Sultan Mehmet'e de geldikleri gibi giderler diyen Gazi Mustafa Kemal'e de şükranlarımızı sunmaya geldik. Biz burada Yahya Kemal'in Aziz İstanbul'una Münir Nurettin Selçuk'un Aşı yanına Orhan Veli'nin sevdalarının şeftine Nazım Hikmet'in Gülhane'deki Ceviz ağaçlarına selam söylemeye Geldik Sol tarafa Bir sağlık görevlisi gelebilir mi acaba Biz Hepimiz Ya kazanacağız Ya kazanacağız Ya da hep birlikte yok olacağız Yok olmayacağımıza göre hep birlikte kazanacağız. Umutlarımızı tazeleyeceğiz. Yaşama sevincini yeniden kuracağız. Özgürlüklerimize sahip çıkacağız. İmamoğlu, Ekrem İmamoğlu yargılanmasın demiyoruz. Biz Ekrem İmamoğlu yargılanabilir, bir sıkıntı yok. Adil olsun yeter ki adil. Ama sen bakanlığına dezenfektan satan bakanını yargılamazken Ankara'yı Ankara'yı parsel parsel satan Melik Gökçe'yi yargılamazsan Sen oy hakkına sahip çıkacaksın. Oy kutsaldır. Milyonlarca insan ona oy vermiş. Keyfine göre iş yok. İntikam alamazsın. Yargıyı sopa olarak kullanamazsın. Yargılanmasın demiyoruz. Yargılansın elbet. Ama senin derdi yargılamak değil. Senin derdin intikam almak. Kimmiş gizli tanık varmış. Gizli tanık konuşuyor. Ben bir yerlerden duydum. Geçmişte bu gizli gizli tanık biliyorsunuz bu gizli tanık silahlı kuvvetleri mahkum yapmıştır. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için memleketi batırıyor. Recep Tayyip Erdoğan kendi geleceği için dolar yükseliyor. Euro yükseliyor, borsa çöküyor. Erdoğan'ın derdi memleket değil, Erdoğan'ın derdi koltuğudur. Son bir şey söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Erdoğan yargılayacaksan eğer belki belki unutmuşsundur. Ben sana hatırlatayım. Bir. Gaz atıyorlar. Gaz sıkıyorlar. gaz sıkıyorlar. Gaz sıkıyorlar ama. Gaz mı sıkıyorlar? Nerede gaz? Arkadaşlar, bunların hayatı gaz zaten. Pazartesi gaz buluyorlar. Salı petrol buluyorlar. Çarşamba altın buluyorlar. Perşembe uzaya gidiyorlar. Cuma basın açıklaması yapıyorlar. Cumartesi pazar tatil yapıyorlar. Ne utanmaz adamlarsınız. Gaz buraya kadar geldi. Utanmaz gazcılar. <laughs> Erdoğan. Bana bak Erdoğan. Eğer yargılamak istiyorsan Kuzey Irak'ta askerin başına çuval geçirip de susanları yargıla. Ergene Balyoz'daki insanları yargıla. Bu memleketin kozmik odasına girenleri yargıla. Mavi Marmara'ya sahip çıkmadın onu yargıla. Reza Zarrab'ın Rüşvet verdiği bakanları yargıla. Birleşik Arap Emirlikleri terör devleti diyordun. Onunla konuşmaları yargıla. Raibi nasıl bıraktın onu yargıla. Trump'ın aptal adam demesine ses çıkaramamanı yargıla. Size şunu söyleyeyim. Son bir şey söyleyeyim. Bakın Son bir yerel seçim yaşadık. Bu yerel seçimde Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç bir genel başkanı birinci parti çıkardı CHP'yi. Şimdi önümüzde bir genel seçimde cumhurbaşkanlığı seçimi var. Ben de yıllarca CHP'ye 42 yıl hizmet etmiş bir abiniz, kardeşiniz olarak önümüzdeki seçimde bu genç genel başkanın Yeniden yerel seçimde olduğu gibi birinci çıkması için var gücümle çalışacağım. Söz veriyorum. <laughs> Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki cumhurbaşkanı adayı var. Birisi Sayın Kılıçdaroğlu, birisi ben. Yani ikimiz de kaybetmiş cumhurbaşkanı adaylarıyız. Şimdi bize düşen görev CHP'nin yeni cumhurbaşkanı adayının koluna girip onun elini kaldırmaktır. Ben kendi adıma bunu yapacağım söz veriyorum. <laughs> Unutmayınız